itelli.vision'dan herkese merhaba. Bugün sizlere robotik süreç otomasyonundan bahsedeceğim. Günümüzde robotları makine düzeyinde ve üretim sahalarında kullanmanın yanında bilgisayar ortamında yazılım olarak da kullanım örneklerini görmekteyiz. R P A yani Robotic Process Automation, insan katma değeri gerektirmeyen, tekrarlanabilir, basit ama zaman alıcı işlerin insanlar yerine robot yazılımlar tarafından yapılması işlemleridir. Örneğin günümüz iş akışlarında belgelerin onaylanması, veri girişleri ya da kredi kartıyla ödeme süreçlerinde fraud tespiti gibi konularda yaygınca kullanılan bir yöntemdir. Aynı zamanda müşterilerle etkileşimde yapay zeka robotların kullanıldığı senaryolar da mevcuttur. Tüm bunlarla birlikte kişisel işlerimiz için de örneğin uçuş öncesi check-in işlemlerinde P N R numarasını sizin yerinize alarak ilgili bilgileri doldurup sizin yerinize otomatik bir koltuk seçerek kare kodlu biletinizi size ulaştıran senaryolarda kurgulanabilmektedir. Ya da e-maillerinizi yönetebilmeniz için sizin belirleyeceğiniz kurallar dahilinde bir takım konularda size hız, pratiklik ve zaman kazandırabilir. Özetle insanın tüm süreç boyunca dahil olması gerekmeyen konularda robotları kullanarak iş gücünde maliyet ve zamandan kazanımlar elde edebilir, manuel hatalardan doğabilecek süreçleri engelleyerek standartlaşma sağlayabilirsiniz. Bu sayede insan zekasını ve iş gücünü daha farklı konularda kullanarak verimlilik sağlayabilirsiniz.